Bu konuda çok ısrarcı. Hani içtikçe de midem bulanıyor gibi.
Ya. <chuckles> Su, evet. Arıtma suyu bence çok sağlıksız bir su.
Hmm.
Bunun ben altını çizmek istiyorum. Arıtma suyu lütfen evlerimizde varsa onları iptal edelim. Arıtma suyu tamamen vitamini ve mineralleri alınmış bir sudur. Evet, sizin susuzluğunuz giderilir ama vücudumuza hiçbir katkı sağlamaz.
Ha, faydası yok.
Evet. Yani adı üstünde aslında arıtma, arıtılmış bütün vitaminleri ve
Biz hani kafamızda biraz daha kirli şeylerden arıtılmış, o iyi olanlar kalmış gibi algılıyoruz.
maalesef hem iyisi hem kötüsü arıtılmış olarak içtiğimiz, kullandığımız bir su. Ben çok söylüyorum danışanlarıma da, arıtma kullanıyorsanız eğer lütfen bunu işte 1,5 litrelik, 1 litrelik şişeler halinde tüketelim.
Lütfen.
Normal dışarıdan alıp içeriği temiz, güvendiğimiz su tüketimi sağlayalım ama arıtmaları tercih etmiyoruz.
Tamamen bütün bize yararlı olacak şeylerden arındırılmış oluyor.
Evet.
Tamam, ben doğru bilinen yanlışları söyledim. Sizden de şey istiyorum o zaman. Diyette en sık yapılan hatalar.
Hı, evet.
<laughs> Böyle nasıl maddelendir?
<chuckles> Ya evet, tamam, biz başlayalım şimdi.
Ben bir sürü sordum hocam size.
Diyette yeterli miktarda su içmemek çok büyük bir hatadır bizim için.
Hı hı.
Kişinin kilo durumuna göre verdiğimiz bu bir su kapasitesi var. Genelde 2,5-3 litre tüketmemiz gerekiyor.
Kilo çarpı 30 muydu?
Evet, evet gibi hemen hemen.
30. Tamam. Hı.
Daha sonra sporu hayatımızdan çıkartmak. Yani spor, hareketsiz kaldığımız bir ortamda kesinlikle kilo veremeyiz. Tek tip beslenmek. Mesela yapıyoruz işte makarna diyeti, sadece su diyeti gibi gibi.
Almıyor.
Evet, beslenmelerde maalesef kilo verimi sağlayamıyoruz.
Almıyor denedim.
Aslında en büyük yanlış da arkadaşımın diyet programını uygulamak. İşte bu diyet bana çok iyi geldi, bu program ben de uygulayayım dediğimiz zaman işte orada tıkandığımız nokta oluyor. Motivasyon düşüyor tamamen ve kilo veremiyoruz.
Hı. Evet. Biraz da psikolojiyle alakalı değil mi kilo vermek?
Kesinlikle zaten iki tip beslenmemiz var. Bir fiziksel açlığımız var, bir duygusal açlığımız var.
Hı.
Bizim savaştığımız en büyük nokta aslında duygusal açlık şu anda.
Tamam. Tamam. Burada diyette en sık yapılan hatalar furyasında bu çıkmadı. Bunu da soracağım. Bu da doğru bilinen bir yanlış. Ben bütün gün su içmiyorum, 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 içmiyorum. Gece yatmama bir saat kala işte içmem gereken kilom çarpı 30 su içiyorum, yatıp uyuyorum. Doğru mu?
Evet, yanlış tabii, fazlasıyla ödem tutuyoruz.
O da yanlış.
Evet, yani gün içerisinde bölmemiz gerekiyor. O 2,5-3 litreyi gün içerisinde bölmemiz gerekiyor. Bunu çay kahveyle de tüketebiliyoruz. Oradaki suyu içtiğimiz bitki çaylarında, normal çaylarda da bir su tüketimi alıyoruz aslında.
Hmm.
Ama onun yanında ekstra 8 bardak saf olarak suyumuzu tüketmemiz gerekiyor.
Ha, bu önemli. O yüzden sanırım tek seferde değil, tek seferde sıvıyı tüketmeniz ödeme sebep oluyor.
Evet, yani minimum 8 bardak. Evet, kesinlikle.
Bu önemli. Bunu ben net bilmiyordum. Sonuçta günlük 2,5 litre içmem gerekiyor. İçerim geçer yani gibi.
Aynen, en güzeli pet şişeyi önümüze koyup onu bitirdiğimizi görmek net olacak.
O hatırlatıcılar sanırım biraz da o yüzden var hani.
Evet.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.